Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an sadece bunların üçü arasından yapacağım. Çünkü ilk yorum yapanlar bunun 3 olmuş. Şimdi sizi PKX'e topluyorum. Tamam mı? Şimdi istek atacağım. Bir dakika, kağıt kalem almam lazım. Şimdi odama gittim. Kalemle şimdi oyun tweet'i yapıyorum. İlk önce Miray PKX'de yapıyorum. İlk önce onu yazacağım. Bu arada çok tatlısınız biraz. Şimdi ilk önce onu davet edelim be. Arkadaşlar. Şimdi bir onu davet edelim. Ben şimdi bu kıyafetimden tanır belki. Şimdi Evet arkadaşım çevrim içi. Bakalım kabul edecek mi? Aha etti. Ziyaret ediyorum arkadaşlar. Bakalım. Ne diyecek bize? Arkadaşlar. Merhaba yazacağım. Merhaba. Şimdi arkadaşlar gelin kucağıma. Toplanacağız video oyunu. Şimdi arkadaşlar oyundan çıkıp öbürlerini de toplamam gerekiyor. Şimdi seni yaptık. Ok işareti yapalım. Şimdi yapalım. Abone olun. Like atın. İnşallah kazanırım, katılırım. Adım Bella PKX'de. Bella P K X D kodum 859. Şimdi Şeve'yi de şey yapalım. Adım Ali Sevgi.
Sevgi kodum 511 yani kabul edeceğim, katılırım yazmış. Şimdi gelelim onlara. Bu arada arkadaşlar yani şimdi size bir şey demem gerekiyor. Bu arkadaş çevrim içi olduğuna göre belki ilk onu seçebilirim. Ay ya sevgi 510. Aa. Ama bir dakika, bu 0 gün önce aktifti sadece. Ay yanlışlıkla başkasına da attım. Atmamış. Şimdi arkadaşlar bekliyorum. Ama zaten o gelene kadar öbürünü şey yapayım. Bella PKX'de yapalım. Eğer o da şeyse toplayalım. PKXD 800 8500 29 805.029. Bu da 0 gün önce aktifti arkadaşlar. Ben nasıl size böyle botu vereyim? Hem diyorsunuz ki tamam şey kabul edeceğim diyorsunuz. Hem de şey diyorsunuz arkadaşlar. Olmuyor yani. Arkadaşlar şurada bir yağmur sürpriz kutusu buldum. Onu bari şey yapalım. Wow. Bismillah. Aa, çanta çıktı. Güzel. Evet. Kapatalım. Şimdi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Video oyunu bitti yazalım. Video oyunu benim bitti. Video oyunu benim bitti. Şarjım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar, şimdi ben bunu bakın gördüğünüz gibi şimdi ben bunu şey yapmaya gidiyorum. Yüklemeye gidiyorum. Hazır mısınız? Ay yüzümü gösteriyordum az daha. Evet tamam arkadaşlar, şimdi yüklemeye gidiyorum. Arkadaşlar hepinize bay bay.